Merhaba arkadaşlar. Bugünkü eğitim videomuzda Proticaret Admin Panel üzerinden sipariş yönetimi ile alakalı video çekeceğiz. Sipariş yönetiminin altında neler var? Önce ona bakalım bir. Alınan siparişlerin listesine ulaştığınız menünüz var. Alınan siparişin detaylı olarak ulaştığımız bir menümüz var. Yani ürünlerin siparişin içine geçen ürün kalemlerinin listelendiği bir alandır detaylı alan. Sipariş durum raporlarını tanımladığınız bir alan var. Nasıl bakın burada gör-, görüyorsunuz zaten ödendi, kargoda, geçersiz, iade edildi, paketliyoruz gibi işlem durumlarımız vardır, sipariş durumlarımız. Bunları buradan tanımlıyoruz. Kullanıcı bazlı sipariş listemiz vardır. Hangi kullanıcı kaçar adet sipariş vermiş, toplamda ne kadarlık bir sipariş, sipariş vermiş. Bunları listelediğiniz bir alan var ve buradan da aynı zamanda her kullanıcının siparişleri listesine ulaşabilirsiniz. İade değişim talep listelerinin alındığı bir alanımız var. İade değişim talep listelerinin detaylarının alındığı bir listemiz var. Ürün rezervasyon listemiz var. Yani bayiler olabilir, bu son müşteri kullanıcılar olabilir. Ürünü sepete attıktan sonra sipariş vermek istemeyebilirler. Belli bir süre rezerv ettirmek isteyebilirler. Eğer rezerv ettirilirse ve liste rezerv lisanslarınız varsa ürün rezerv listesine bu verilen e, sipariş rezervleriniz otomatik olarak gelir. Alınan ödemeler, Proticaret altyapısı üzerinde e, bir tahsilat modelimiz de mevcuttur aynı zamanda. Dolayısıyla siparişsiz ödemeler yapabilirsiniz. Yapılan tüm siparişsiz ödemelerden alınan, alınanların listesini buradan ulaşabilirsiniz. Alınan bağışlar ve sepete atılan ürünlerin listelerine de yine sipariş yönetimi adı altından e, ulaşabiliyorsunuz. İlk menümüz alınan siparişler. Tıklayalım. Bakın bugün ayın e, altısı, yaklaşık on beş gün önce tarihi otomatik olarak at, e, sistem atar ve son on beş günün siparişlerini otomatik olarak getirir. Son on beş günün siparişlerine baktığımız zaman seksen altı tane siparişimiz varmış. Toplam yüz elli T L'lik hediye çeki dağıtılmış. yüz on dokuz T L'lik kargomuz varmış bu siparişlerin toplamında. K D V hariç doksan bir bin dokuz yüz elli yedi lira, K D V dahil yüz yedi bin liralık bir satışımız mevcutmuş. Bu alınan listeyi isterseniz Excel'e U M olarak gönderebilirsiniz. Excel'e dosya olarak ve detaylı olarak gönderebilirsiniz. Seçmiş olduğunuz her bir siparişin yanında işaret tıklayarak kargo fişi yazdırabilirsiniz ya da bunlara fatura yazdırabilirsiniz. Menüye bakacak olursak bakın yukarıda bir filtreleme ekranınız var aslında. Burası e, siparişlerin stok koduna göre, stok kodu ve numarasına göre, durumuna göre, yani ben tüm siparişlerimi istiyorum, sadece teslim edilenlerimi istiyorum, istiyorum, geçersiz olanlarımı istiyorum gibi durumuna göre seçerek ya da sipariş verenin adı soyadına göre, e-postasına göre, ödeme türüne göre, ödeme bankasına göre, sipariş tarih aralığına göre ve veya daha fazla istiyorsanız bakın yukarıdaki artıya tıklıyorsunuz. Kargosu M N G kargo olanlara göre, teslim adına göre, fatura adına göre, indirime göre, indirim çekine göre, desi aralığına göre, toplam tutarına göre ve teslim tarihlerine göre de filtre edip listelediğiniz bir alandır alınan siparişler listesi. Biz ilk etapta yirmi bir sıfır altı demiştik. Bunu siliyoruz. Bize tüm siparişlerimizin listesini döksün. Bakalım. Bakın üç yüz yetmiş iki adet siparişe çıktık. Toplamda da bir milyon iki yüz altmış bin iki yüz yetmiş altı lira aslında sipariş alınmış. Bunu görebiliyoruz. Peki Yukarıdan filtrelemeyi çalıştıralım. Ben sipariş numarası bu olan istiyorum sadece. Bakın sadece sipariş kodu ya da sipariş numarası neyse bu yukarıda filtrelemiş olduğunuz sadece o siparişi listele, ekranınızdan listeleyebilirsiniz. Ben bunu listelemek istemiyorum da sipariş durumları içerisinde teslim edilenleri ve geçersiz olanları istiyorum sadece diyebilirsiniz. Arayalım. Bakın geçersiz olanlar ve teslim edilenler geldi. Toplamda yüz kırk altı adet siparişimiz varmış. Peki sadece geçersiz olanlar ne kadarmış? Teslim edildiği kaldırıyoruz. Ara diyoruz. Bakın sadece geçersiz olanlar bir adet siparişimiz mevcutmuş. Tüm siparişlerim gelsin. Ama adı soyadı yani üye bin yirmi bir olanın siparişleri gelsin. Ara dedim. Üye bin yirmi bir şöyle yapalım. Evet. Bakın üye bin yirmi birin bir tane geçersiz siparişi varmış. Tıklayalım tüm siparişleri. Bunu da kaldıralım. Ara diyelim. Bakın üye yirmi birin tüm siparişleri burada. Ya da posta adresinde göre arama yapabilirsiniz. Örneğin üye bin yirmi sekiz gelmiş. Hatta yirmi yedi olabilir. Önemli değil. Ara diyelim. Bakın e-postası bin yirmi sekiz et proticaret nokta org olanın e, üyenin toplamda getirmiş almış olduğu e, siparişlerin tamamı burada. Ben tüm e, siparişlerimi istiyorum ama ödeme türü sadece banka havalesi olanlar istiyorum diyebilirsiniz. Bakın böyle bir durumda da sadece banka havalesiyle yapılan ödemeler geliyor. Peki banka havalesiyle yapılan ödemeler gelsin ama Akbank'tan yapılanlar gelsin derseniz, bakın banka havalesiyle yapılmış ama sadece Akbank gördüğünüz gibi. otuz üç adet siparişiniz mevcut. Dolayısıyla bu yukarıdaki field'ı, e, filtreleme alanını istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Peki listelememizde neyimiz var? Sipariş kodumuz ki e, tüm veri eğitim videolarında özellikle bahsettik. E, tüm listeleme alanlarımızda mavi bir ekran var, üzerine pointer geliyorsa bu e, açılabilir bir kart var demektir. Bir detaya gidiliyor demektir. Birazdan sipariş detaylarına gideceğiz. Bu listelerde siparişin kodu, kullanıcı adı, adı soyadı, siparişin durumu, teslim edilip edilmediği ya da iade varsa iade edilip edilmediği, siparişin tarihi, gönderilme tarihi, ödemenin türü, teslimat adresi, fatura adresi, ödenen toplam tutar ve aynı zamanda bu sipariş bir muhasebe finansa entegre olmuş mu? Yani siz bir E R P uygulaması kullanıyor olabilirsiniz. Eğer siparişiniz belli iş, sipariş durumlarında entegre olacak derseniz burada bu siparişte entegre ise burası entegre edilmiş olarak gelir. Hemen yanında bakın bu siparişlerin tarihçesi. Bir sipariş üzerinde bir değişiklik yapılmışsa buradan geçmiş tüm tarihçilere ulaşabilirsiniz. Bak şu anda burada bir şey işlem yapılmamış ama birazdan birkaç işlem yaparız bunun üzerinde görürüz. Seçim alanları ve siparişin silindiği alanlar. Peki bakalım bir sipariş detayımızda neler varmış.
bin dokuz numaralı bir e, üyemiz bize bir sipariş vermiş. dört adet sipariş vermiş. Bakın bu siparişle alakalı e, şöyle yapalım. Ürün resimleri siparişin detayında ürünün kodu, ürünün adı, markası, miktarı, döviz tutarı, temel fiyat, birim fiyat, alış fiyatı, K D V tutarı ve satış işlemleri mevcut. Bakın hemen yukarıda bu siparişle alakalı genel bilgiler var. Başlık bilgileri. Bu sipariş numarası ne? Bu sipariş hangi tarihte verilmiş? Hangi para biriminden verilmiş? Proticaret altyapısı çoklu döviz sistemiyle çalışabilir. Dolayısıyla siz eğer siparişlerinizi dolar ya da euro olarak almak isterseniz temel para birimini dolar ya da euro yapıyorsunuz. Para birimleriniz bu sefer dolar ve euro gelmeye başlıyor. Bakın ödeme şekli banka havalesiyle ve Akbank'la ödenmiş. Ödemenin tipi peşin. Hangi I P adresine sipariş verilmiş? Bu I P numarasından sipariş gelmiş. Peki bunu sipariş veren üye kim? Bakın üye burada. Üyenin bilgilerine erişmek isteyebilir miyim? Evet, üyenin bilgilerine erişebiliyorum. Bu üyenin daha önceki tüm siparişlerini görmek isteyebilir miyim? Bakın bu üyenin daha önceki tüm siparişleri burada. Bu üyeye bir not düşmüş mü? Hediye notu düşmemiş. Peki bu üyeye bir açıklama girelim mi? Biz bir açıklama girelim bu üyeye ve üye de bu açıklamayı kendi hesabı bölümünden görsün. Evet. Böyle bir mesaj yazdık. Bu yöneticiye olan bir mesaj. Bunu da görebilirsiniz. Bu üyenin e-postası, durumu, e, bu sipariş durumu değiştiği anda buradan da değiştirebilirsiniz. Ana menüden de değiştirebilirsiniz. Bu e-mail gönderde e, kısımda ise sipariş durumları değiştiği zaman dilerseniz manuel e-mail de gönderebilirsiniz. Bunu kaydedelim. Ara diyelim. bin dokuzdu galiba üyemiz. bin yirmi dokuz, bin dokuz. Böyle galiba bakalım. Evet bu. Bakın hemen yan tarafında e, tarihçi otomatik olarak aktif hale dönüştü. Tıklayalım detayını. Bakın sipariş tarihi üç yedi iki bin yirmi iki olan e, bu e, siparişin üzerinde bir tane rezerv işlemi yapılmış.
Güncelleyen sitesi güncellemiş, vade günü neyi güncellemiş? Bakın değişen bir alan varsa toplam tutarda olabilir, indirim de olabilir, çek tutarında olabilir. Bunlarla alakalı olan uygulamaları da otomatik olarak veriyor. Bakın buraya bakalım. Desi bilgileri, ödeme şekli bilgileri, teslimat bilgileri, fatura bilgileri, tarihçe bilgileri, detay bilgilerinde burada otomatik olarak erişebiliyorsunuz. Yani bir alan değiştiğinde sistem otomatik olarak bunun tarihçesini de size yan tarafını hemen detaylı olarak veriyor. Peki başka ne yapabiliriz? Var olan siparişi silebiliriz. Ya da tüm siparişlerimizi yine ararız buradan. Tümünü seç deyip bakın buradan kargo fişini yazdırabiliriz ya da Excel'e detaylı olarak gönderebiliriz. Hemen sol tarafa geçelim. Sipariş listesini aldık. Peki sipariş listesinin detaylı olarak nasıl alıyoruz? Bir de buna bakalım. Ondan öncesinde bu siparişle alakalı bir işlem daha göstermiş olalım. Orayı atlamayalım çünkü. Bakın bu sipariş detayını almıştık. Ürünlerimiz de buradaydı. Bakın her ürünün yanında bir satır işlem tutarı var. Artıyı tıkladığınız zaman bu satır işlemiyle alakalı olarak yapılan tüm iskontoları detaylı olarak görebilirsiniz. Yani K D V hariç toplamda ne kadar indirim ya da ilave yapılmış, cari iskontosu varsa indirim yapılmış mı yapılmamış mı, kampanyadan dolayı bir indirim yapılmış mı yapılmamış mı, stok karttan dolayı bir indirim yapılmış mı yapılmamış mı, buradan çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Hemen bunun altında iki tane alanımız var bakın. Sipariş özet bilgileri, tutulu teslimat bilgileri, bir adet de fatura bilgilerinin olduğu alanlar. Hemen sağ tarafta ise bu sipariş alakalı özet değerlerin olduğu bir alanımız var. Bu siparişin toplamı altı yüz on sekiz liraymış, indirim bu kadarmış. Kargo bedeli ödenen toplam tutarıyla beraber buradaymış. Peki bu siparişten bizim kazancımız neymiş? Eğer biz ürün kartlarının içerisinde alış tutarlarını girmiş olsaydık, yani çantayı tıklayalım. Bakın ürün kartlarında alış fiyatları ve maliyet fiyatlarınız var. Bu alış ve maliyet fiyatlarını girmiş olsaydınız, burada toplam ne kadarlık bir satışımız var? beş yüz elli altı lira. Bunlar toplam mal maliyeti ne kadar? beş yüz lira. Karımız ne kadar? elli altı lira. Dolayısıyla sipariş bazlı karınızın ne kadar olduğunu direkt görebilirsiniz. Hemen alınan siparişleri detaylı kısmına geçiyorum. Tıklayalım. Biraz önce siparişleri özet olarak almıştık. Şimdi de siparişleri detaylı olarak alıyoruz. Nereden anlıyoruz? Bakın. İki tane sipariş numarası var aynı olan. Ama içindeki ürünler farklı bakın dikkat edin. Bir tanesi askılı kırmızı çanta, diğeri de kırmızı çantanın kendisi. Fatura adresi burada, ürünlerin miktarları burada, alış fiyatları, satış fiyatları burada. Burada ne vardı? Bakın bir tane sipariş var ve siparişin özeti var. Siparişin içindeki ürünleri görmek istiyorsanız detaylı olarak almak durumundasınız. Bakalım her ikisi de aynı, aslında aynı sipariş detayına gider. Bakın yine siparişimiz aynı sipariş. Sadece burada filtre ettiğiniz alanlar değişir.
Ürün sorumluları gelir bu durumda, tedarikçiler gelir bu durumda aynı zamanda. Yine burada teslimat adı ve ürün adı da gelir. Daha önceki alınan siparişlerin listesinde ürün adı diye bir seçeneğimiz yoktu. Sadece siparişin kodu vardı ve siparişi verenle alakalı bilgiler vardı. Burada ise aynı zamanda marka ve ürün adıyla alakalı siparişlerinizin filtreyebileceğiniz, detaylarıyla filtreyebileceğiniz alanlarınız da geldi. Peki liste olarak alanımızda neyimiz var? Baktığımızda siparişin kodu, ki öncesinde de vardı zaten. Kullanıcı adı, adı soyadı, siparişin durumu, finans durumu. Burada bir finans durumu var. Bir de te-, e, e, daha önceki göstermiş olduğumuz yerde entegrasyon durumu vardı. Finans durumu B iki B firmalar için bayilerinde bu siparişin gidip gitmeyeceğinin onaylanması için gerekli olan adım. Finans durumu eğer onaylı ise kargolar gönderiliyor. Finans durumu onaylı değilse hiçbir şekilde alınan siparişlerin kargoları gönderilmiyor. Siparişin tarihi, gönderilme tarihi, ürünün adı, markası, bu ürüne düşmüş özel bir not var mı sipariş esnasında? Fatura adı, ödeme türü, miktarı, alış fiyatı, satış fiyatı, tedarikçi, firma bu ürünle alakalı ve tarihçesini görebilirsiniz. Yine öbüründe olduğu gibi bakın en alta kadar inelim. Excel'e gönder detaylı olarak yapabilirsiniz. Tüm detaylı satırlarda meydana gelen değişiklikleri buradan takip edebilirsiniz. Sipariş durum tanımları. Sistem içerisinde e, ilk kurulumda yaklaşık yirmiye yakın e, durum tanımı size gelecektir. Bu durum tanımlarının içerisinde istediklerinizi silebilirsiniz. Eksi olanları iptal edemezsiniz. Ama e, yani silemezsiniz ama artı olanların tamamını silebilirsiniz. İsterseniz yeni bir şey eklemek istiyorsanız durum buradan gelip durumu ekle diyebilirsiniz. Hemen bakalım. Yeni bir durum diyelim. Yeni durum. Kaydet. Alınan siparişlerine durum değişikliğini de şu şekilde yapabilirsiniz. Kredi kartıyla yapılan ödemelerin tamamı ödendi olarak gelir zaten. Ama banka havalesiyle bir ödeme yapılırsa, bir sipariş verilirse bu buraya bekleyen olarak gelir. Görelim bunu da örneğini verelim hemen. Bir tane sipariş verelim. Üye bin on dokuz olsun. Bir çanta siparişi versin. Bir tane bundan alalım. Bir tane şundan alalım. Sepetten gidelim hemen. Bakın havaleyle sipariş verdi. Kredi kartıyla vermiş olsa ödendi olarak gelir. Havaleyle sipariş verdi. Akbank'la sipariş versin. Sözleşmeyi okuyoruz. Onaylıyoruz. Evet. Gidelim hemen siparişimize bakalım. Bakın bir siparişimiz daha geldi. Bu sipariş şu anda bekliyor pozisyonda. Bunun nedeni ödemenin havaleyle olmasından kaynaklı bir durum. Eğer ödeme havaleyle yapıldı ve gerçekleştiyse isterseniz bu siparişin hemen durumunu gelip ödendi yapabilirsiniz. Onaylandı yapabilirsiniz. Paketleniyor yapabilirsiniz. Tercihse kalmış olan bir şey. Biz ödendi yapalım bunu.
Bakın artık siparişiniz ödenir pozisyonda. Sipariş durumları dediğimiz gibi siparişleri yeni durum açmak için ve var olan durumları silmek için kullanabileceğiniz bir alan. Kullanıcı bazlı sipariş listesi. Hemen bakalım. altı yedi değil, tamamını alalım. Benim e-ticaret sistemi açtığım tarihten itibaren gelen tüm üyelerim burada. Bu üyelerin vermiş oldukları siparişlerin sayısı da burada. Bakın üye bin yirmi dört on bir adet sipariş vermiş. Peki ne kadarmış bunun toplam tutarı? beş bin otuz sekiz liralık sipariş tutarı varmış. K D V dahil beş bin yüz otuz altı lira. Toplam tutarı dört bin dört yüz yirmi bir lira. Kargosu burada. Çek indirimi varsa burada. Mesela bakın bunda bir çek indirimi yapılmış. Gördüğünüz gibi bin yirmi sekiz numara. Onda sekiz tane siparişi varmış. Peki ben bu siparişlerin hangileri olduğunu nereden görüyorum? Bakın tıklıyorum burada. Vermiş olduğu, bin yirmi dördün vermiş olduğu tüm siparişleri de buradan erişiyorum. Hatta siparişin detayına mı gitmek istiyorum? Evet, siparişin detayına gidebiliyorum. Dolayısıyla bir yerden siparişlere gitmek ya da verilen sipariş listelerine ulaşmak Proticaret'te bu kadar kolay bir işlem. Yukarıda da kullanıcıya göre, e-postaya göre, sipariş tarihi ve toplam tutarına göre arama yapabilirsiniz. Sipariş sayısına göre listeleme yapabilirsiniz. Yani ben en çok sipariş verenleri görmek istiyorum dersiniz. Bu listeleri alırsınız. Bunlara özel kampanyalar da yapabilirsiniz. Bakın bin on dokuz on sekiz tane sipariş vermiş ve toplam on iki bin liralık sipariş vermiş. Bakalım, gördüğünüz gibi siparişler burada. Bunları yazdırabilirsiniz yine. Faturasını gönderebilirsiniz. Excel'e detaylı olarak aktarabilirsiniz. İade değişim talep listesi. Burada da iade değişimdeki mantık da şudur. E, önce e, müşteri siparişini verir. Sipariş iade süreçleri içerisinde müşteri tarafından başlatılırsa buraya otomatik olarak düşüp ondan sonrasında yönetici kullanmaya başlar. Biraz önceki vermiş olduğumuz siparişin bir iade talebini yapalım isterseniz. Onu da buradan nasıl olduğunu görelim. Bakın biraz önce geldik. Bir sipariş vermiştik. Üye gitti. Dedi ki ben kullanıcı hesaplarıma gideceğim. Sipariş listemi göreceğim. Evet, ben bu siparişten bir tanesini iade etmek istiyorum dedi. İptal iade yapalım. Bakın geldi buraya. İade edilecek ürünlerin listesi önümüzde. Dedim ki ben şunu iade edelim. Değişim yapacağız, iade mi yapacağız? İade yapalım. İ B A N numarasını verdik. Parayı da iade aldığımızı düşünelim, istediğimizi düşünelim. Ürün değişimi mi, para iadesi mi? Para iadesi istiyoruz. Ürün arızalı mı geldi? Evet, ürün arızalı geldi. Hatta ürün yırtık geldi diyelim. Açıklaması, Bakın iade talebini gönderdik. Şu an itibariyle bu bir, için bir iade talebinin oluşması gerekecek. Bakalım. Bakın buraya geldi. Yani bu tarih itibariyle iade değişim kodu burada, iade değişim tarihi burada, değişim olayı burada, iptal, iade, değişim talep edildi. Bununla alakalı ilgilenen sorumlu arkadaş bunun detayına girebilir, müşteriyle görüşme yapabilir. Onaylayacaksa da gelip buradan onaylamasını yapabilir. Düzenleyelim, işlem durumu seçelim. İade edildiğini kabul edelim. Yöneticiye açıklama da yapabiliriz. Bakın ürün defolu bir ürün e, iadesini talep ediyorum demiş. Gerekli olan yöneticiye açıklama bilgilerini yazılacaksa bu da işlem yazılır ve devam edilir. Bakın artık bu iade sürecinde devam edilmiş olan bir uygulama, parası ödenecekse ödendi olarak getirilir. Peki bu iade listelerinden ne gibi filtrelerimiz var? Yine iade değişim kodumuz var, sipariş kodumuz var. Yani iade değişim kodu bu ama sipariş kodu bu. Bakın dikkat ederseniz. Bu siparişin iadesi bu kodla yapılıyor. Değişim tarihleri burada. Ödeme tutarları, iade değişim tutarları. Hem siparişle alakalı bilgiler var burada hem de iade ile alakalı bilgiler var. Bunun detayını görmek isterseniz de bakın buradaki detaylı listeye tıklıyoruz. Evet. C altmış iki E altı F D bir değişim koduyla, iade değişim koduyla bu tarihte çanta sıfır on altı askılı kırmızı çanta iade edilmiş. Aslında bir tane alınmış bu. Ee, iade değişim tutarı iki yüz elli dört liraymış. Ürün değişimi, sipariş kodu da buradaymış bakın. Üye kodu burada. Yine burada bir filtreleme alanı kullanabilirsiniz. Bu filtreleme alanına göre de listelemenizi yapabilirsiniz. Bu filtrelemeyi çoğaltabilirsiniz. Ürün rezervasyon listesi, onun için ee, bir sonraki videoda işlem yapalım. Buraya kadar olan videolarımız yeter. Bunu böylece kaydetmiş olalım. E, dolayısıyla Proticaret'te altyapısında siparişlerin e, listelenmesi, detaylara girilmesi, kontrol edilmesi, detaylı sipariş alınması, durum tanımlarının yapılması, kullanıcı bazlı siparişlerin yapılması bu şekilde.